Merhaba sevgili Başak Burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Hadi bakalım, bir damla gözyaşınız var. İnşallah sevinç gözyaşı olur. Hadi bakalım, bismillah. Bir kadın orta boylarda, e, zayıf, inanılmaz derecede böyle etekleri kısmetlerle, kuşlarla dolu bir sevinç haberi almış. Ailesiyle ilgili, çocuklarıyla ilgili bir müjde var ve gerçekten çok mutluluk verici gelişmeler yaşayacak. Uzun süredir kalp kırgınlığı yaşamış, belki çocuğuna kızgın, belki eşine kızgın, arkadaşına kızgın vesaire bir küskünlük yaşamış. İşte yavaş yavaş gelişen gelişmelerle birlikte sanki bu huzursuzluğu, bu kırgınlığı da geçecek. Sevgili Başaklar, umudunuz, niyetiniz her neyse bir ağacınız yeşermiş. Yalnız duygu karmaşası var yüreğinizde, kararsızlık var. Başak inceleyip sık dokuyan bir burçtur, titizdir. Ee, yine bugünlerde biraz fazla mı titizlik oldu üzerinizde? Biraz kendinize vakit ayırmanızı öneririm. Çok mu yoğun çalışıyorsunuz? Evinizde ya da işinizde çalışıyorsanız bayağı bir yorgunluk var üzerinizde. Bugünlerde lütfen biraz ev içi e, kazalara dikkat edin. Elektronik eşyalarınızda bozulmalar olabilir. Ani e, aksaklıklar çıkabilir. Bugün dik- biraz dikkat edin bugünlerde. Çok uzaklardan bir kartal düşünün. Dağlardadır ya yuvaları. Havalanmış ve size doğru gelmekte. Bir güç alacaksınız. Bu kartalın size ulaşmasıyla birlikte, yani bu haberle birlikte bir güç alacaksınız. Bazen düşünüyorsunuz, başka bir şehre mi gitsem, başka bir yere mi yerleşsem, işte uzaklaşsam, kendi başıma kalsam. Sevgili Başaklar, çok nazarınız var, lütfen dikkatli olun. Bir cami çıkmış yüksek bir yerde, yani bir niyetiniz var, ulaşılmaz gibi gördüğünüz bir şey bu. İnşallah gerçekleşir. Bel fıtığı ve kalın bağırsak problemleri yaşıyor olabilirsiniz. Sizden veya yakınlarınızdan birisi, ihmal etmeyin, biraz zorlama var. Bir de böyle birbirine kız, küskün, kırgın aile bireyleri, kardeşler bir vesileyle bir araya gelecekler. Bir barış, bir huzur var.
Vallahi çok ağırlığınız var sevgili Başaklar. Niyetinize kapattım bunu. Bol bol Ayetel Kürsi okuyun. Evinizde Bakara suresi çalın. Felak Nas okuyun. Bugünlerde bir değişim zamanı. Duygusal değişim. Ani kararlarda değişim olabilir. Bir şeyi mesela yıllardır çok istersin. Eline gelir, hiç vazgeçersin, içinden gelmez. Bugünlerde bir değişim yaşayabilirsiniz. Ruh halinizdeki değişim, yaşam standardınızdaki değişim etrafınızda da gözlemlenecek ve fark edilecek diyebilirim. Kıymetiniz anlaşılacağı bir sürece giriyorsunuz. Evet, duygusal olarak biraz kapalı kutu gibisiniz. Hane içinde de biraz böyle huzursuzluklar var ama bu huzursuzluklar hani biraz maddi sıkıntılar olabilir. Çocuklarla bağlantılı problemler olabilir vesaire. Çok büyük bir kurt çıkmış, ulumakta bir haber gelecek. Adı soy isminde A, T, S harfi olan bir erkek. Bu kim bilmiyorum ama bununla ilgili bir haberiniz var. Sevgili Başaklar, yemekler hazırlanıyor, yerler temizleniyor, ev temizleniyor. Bir kutlamamız olacak, bir misafiriniz mi gelecek? Böyle bir harala gürele bir telaş gözüküyor. İşinizle ilgili de yaptığınız her neyse üstlerinizden takdir alacaksınız. otuz beş bin sekiz yüz doksan altı rakamı çıkmış. Belki bu bir para limiti, belki bir sayı, bir evrak sayısı ama her ne şekilde olursa olsun aydınlıkta çıkmış. Lütfen biraz enerjinizi yoğunlaştırın. Lütfen biraz bol bol dua okuyun. Aşırı derecede bir nazar etkiniz var. Gözlerim düştü. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı diyelim. Kartlarınız neler söylüyor? Ay arkadaşlar, vallahi Allah yardımcınız olsun. Evet, zorlu bir süreç yaşadın, sıkıntılı bir süreç yaşadın, yalnız kaldın, hastalandın. Şimdi rahat etme zamanı. Başak Beyleri, atınıza binmişsiniz, elinizde kupanız, kendi işinizle uğraşıyorsanız ya da emek verdiğiniz bir projeniz, bir işiniz varsa haklı başarısını alacaksınız. Sevgili Başaklar, sabrının karşılığını aldığın bereketli, bolluk dolu bir dönem seni bekliyor. Parayla ilgili güzel gelişmeler var ve ani bir imkan, ev imkanı doğabilir. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun inşallah.
Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım istiyorsanız da D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımıza iyi bakalım. Hayvanlarımızın mamasını, suyunu ihmal etmeyelim. Ve hayvan sahibi olalım. Allah'a emanet olun. Hayırlı haftalar diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.